Hah, böyle koyabilirsin, sağ ol. Şöyle oturabilirsin. Serbest bırak, serbest bırak. Yunus Bey sabaha kadar başında beklesin, olur mu?
Ben beklerim.
Bakın siz yine de benim dediğimi yapın, hastaneye gidin, bu çok önemli. Enfeksiyon riski var, bir komplikasyon oluşabilir.
Kendine gelsin gideriz. Yeğenim de benim için önemli.
Tamam, yani söylediğim gibi bakın, abim polis. Size yardımcı olabilir gerçekten. Siz bilirsiniz. Yunus Bey müsaade eder misiniz? Alayım, teşekkür ederim. 0 RH pozitifsin değil mi?
AB pozitif.
Emin misin?
Herhalde.
Peki. Peki. Bu yarım saat kalsın Yunus Bey, siz çıkarabilirsiniz değil mi?
Tabii tabii çıkarım ben.
Arkadaşlar bana bir taksi çağırabilir mi?
Gelmiştir bile.
Bundan sonrası sizde. İyi akşamlar. Çantam. İyi akşamlar.
Bana bir çay getirsinler.
Gidelim şoför bey. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Müsaade eder misiniz? Gidelim, gidelim şoför bey lütfen. Hay Allah'ım ne oluyor? Lütfen izin verir misiniz?
Doktor hanım.
Ferhat Bey söyler misiniz? Kapıyı açsınlar. Gidemiyoruz. Gidelim.
İn.
Ferhat Bey bakın benim artık yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Gerçekten size çok geçmiş olsun. Benim gitmem gerekiyor. Beklerler. Gidebilir miyiz lütfen şoför bey?
Ablayın gözünü seveyim.
Ya ben evime gitmek istiyorum.
Neden o kanı kovaya döktün? Amacın ne?
Çünkü yalan söyledin bana. O adam senin baban olamaz. Mümkün değil. O adamın kan grubu 0 pozitif. AB grubundan bir çocuğun olmasına imkan yok. Ya niye yalan söyledin bana Allah aşkına? Doğruyu söyleseydin de ben yardım ederdim zaten. Bari yeğeninin yaptığı hikayesi doğru olsun. Kim bu? Seni büyüten biri mi, tanıdığın biri mi, baban gibi sevdiğin biri mi? Kim?